Sevgili arkadaşlar, bir kez daha hoş geldiniz. Gamescom'da denediğim oyunlarla alakalı deneyimlerimi sizlerle paylaşmak için bir kez daha karşınıza çıkıyorum. Bu videomuzda 4 adet merak ettiğim oyunla ilgili konuşacağız. Birincisi Replaced, ikincisi Tails of Iron, üçüncüsü Commandos Origins ve dördüncüsü de Atomfall. Direkt Replaced ile alakalı konuşmaya başlayalım. Çok yakın zamanda bir gameplay trailerı da yayınlamışlardı, biliyorsunuz, üzerine konuşmuştum. Onunla alakalı videoda yapmıştım. Hemen üzerine gameplay trailerında gördüğümüz şeyleri bizzat oynama, deneme fırsatım oldu. Direkt koşa koşa combat'ı nasıl, dövüşü nasıl diye baktım. Gözüktüğü kadar güzel. Tek bir konuda yanılmışım. İzlerken birazcık daha hızlı bir oynanışa sahip olduğunu düşünüyordum ama kontrolü size aldığınızda karakterinizin ağırlığını, düşmanlarınızın ağırlığını hissediyorsunuz. Geliştirici ekip doğrudan doğruya Batman Arkham serisinin combat'ını örnek aldıklarını söylemişti. Bunu da buram buram zaten hissediyorsunuz. Parryleme, yani karşılama, saldırıyı karşılama mekaniği de gayet tatlı çalışıyor ve kontrol ettiğinizde ya parrylemiştim ama neden parrylemedi falan gibi böyle bir arada kalmıyorsunuz. Bazen bazı oyunlarda bu olur. Zamanında bastığınızı düşünmenize rağmen hasar alırsınız falan, tutturamamış olursunuz. Yani tam tutturma noktasını yakalamak, anlamak bazı oyunlarda. Bunda öyle bir durum yoktu. Hatta böyle kısa bir süre oynamış olmama rağmen hani combat'a dair kendime özgüvenim geldi. Çünkü hani hızlı bir biçimde adapte oldum ve keyifle de oynadım. Dediğim gibi sanki böyle bir %10, %20 daha hızlı olsaymış combat daha tatlı olurmuş gibi hissediyorum ama o benim kişisel tercihim. Genel itibariyle böyle hızlı oynanışa sahip olan oyunları ben birazcık daha da tercih ediyorum. Mesela Dead Cells'i falan seviyor olmamın sebebi de biraz odur. Dead Cells'deki aslında hızlı saldırı yapan silahları da seviyor olmamın sebebi odur. Ağır silahlar da var orada. O da combat'ı, dövüşü biraz yavaşlatan şey ama ben tercih etmem. Sebebi hakikaten hızlı oynanışı daha net tercih ediyor olmam. Dolayısıyla bunu bir eleştiriden ziyade şahsi tercih olmasından ötürü bir yorum olarak almanızı tavsiye ederim. Dövüş tarafında benim tatmin ettiği andan itibaren dedim ki Replaced tamamdır arkadaşlar, benim için ben net oynarım moduna girdim. Ama tabii kısaca hani hikaye açılışına ve açık gezdiğimiz alana da böyle bir kısaca baktım. Ya baktım sınırlı olduğu için daha aksiyon tarafına uzun uzun harcadım. Çünkü yani günün sonunda Replaced'de oynatacak olan şeyin ben combat'ı olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar daha böyle sinematik anlatıma da odaklı, hikayesine odaklı bir oyun olduğu da, yani onun o tarafın ağırlığının da yüksek olduğunu duyursalar ve çok da güzel iş yapsalar da ben hala daha Replaced'in oyuncular tarafından beğenilip beğenilmeyeceğini, combat'ının beğenilip beğenilmeyeceğine bağlıyorum ki benim için de açıkçası öyle bir durum vardı. Yine de görmüşken tabii ki hani hikaye açılışına ve serbestçe gezdiğimiz açık bölgeye de baktım ve burada da aslında gerçekten güzel etkileşimlere girdim. İşte karakterlerle konuşuyorsunuz, yan görev veriyorlar. O diyor ki işte bana bu şu lazım, git şundan onu al. O gittiğin kişi de işte aslında hem kendisiyle alakalı size bir takım ipuçları veriyorlar. Hani karakterleriyle alakalı. Onlarla tanıdıkça böyle bir bağ kurmaya falan da başlıyorsunuz ufak ufak. Ya da işte tam süreme çıktığında onu hedeflediklerini anlayabildim. Yani kısa oynadığım için doğrudan doğruya bağ kurmadım kimseyle ama hani şey kişisel hayatlarını, genel itibariyle bu hayatta yaşadıkları zorlukları vesaire falan böyle duyduğunuz ya da nelerle ilgileniyorlar, nelerden hoşlanmıyorlar falan bunları gördüğünüz için bağ kurmaya müsait bir ortam olduğunu gördüm. Zaten ara sahneler ve genel itibariyle oyun esnasındaki kamera kullanımıyla da yine hikaye anlatımına da odaklanacaklarını da daha evvel de söylemişlerdi. Bunları bizzat test ettiğimde de gördüm. O açıdan Replaced'i başarılı buldum. Tails of Iron 2'yi oynadığımda ise aslında çok da hani üzerine söylenecek bir şey yok. İlk oyunun üzerine birazcık daha böyle cilalayarak gittikleri bir dünya olmuş. Yaptığınız hareketleri yine seslendiricinin anlattığı ve o seslendiricinin de Geralt'in ses aktörü olduğu dünyada gerçekten keyifle oynayabiliyorsunuz. Benim oynadığım sekansta böyleydi. Oyunun tamamına sirayet edecek midir bu? Onu göreceğiz yani. Belki eksik kaldığı yerler olabilir ama yaptıklarınızı ya da yapmanız gerekenleri işte hani bir anlatıcı eşliğinde oynamak hani zamanında Bastion'ı da bayağı andıran bir yapısıydı. Tam manasıyla aynı kafada olduğunu söylemek mümkün olmayabilir tabii ki Tails of Iron 2 için ama ona benzer bir his verdi. Oynanışıyla alakalı da bir sıkıntı da açıkçası yok. Yani ben biraz giriş sekansını oynadığım için çok fazla farklı silahlar falan görme fırsatım olmadı tabii ki. Her silah aynı mı hissettirir? Zaman içerisinde memnun eden kadar memnun etmeyen hani mekanikleri de olur mu? Tabii ki onu görmek için çıkmasını beklememiz gerekiyor ama ilk izlenimim gayet olumlu yöndeydi ki zaten dediğim gibi ilk oyunda gayet başarılıydı. İkinci oyunda ilk oyunda yaptıklarının aynısını daha iyi bir şekilde, daha cilalanmış ya da birazcık üzerine koyarak yaptıkları dünyada zaten başarılı olacağını da düşünüyordum. Görselliği falan da zaten hani aynı şekilde ilgi çekiciliğe de devam ediyor ve Tails of Iron 2 ile de bizzat denediğimde herhangi bir kötü hissim oluşmadı. Commandos Origins'de özellikle Desperados 3'ü yapan stüdyonun kapanmasından sonra merakla beklediğim bir oyundu. Çünkü hani gizlilik strateji türünde başka bir oyun yok. Bunu her seferinde konu geldiğinde tekrar tekrar söylüyorum. Desperados 3 çok başarılı bir oyundu. Ardından Shadow Gambit'i yaptı Mimimi Games ama ticari olarak yeteri kadar başarılı olmadığı için stüdyo kapandı. O kapanma haberinin ertesinde aslında biraz duyduk gibi oldu Commandos Origins'e ve burada da deneme fırsatım oldu. Denediğimde de aslında orijinal Commandos'lardaki hissiyatı çok net bir biçimde aldım. Normalde PC'de senelerce oynamış bir insan olarak bu sefer gamepad'le oynamak gibi bir durumda kaldım. Çünkü yani klavye mouse koymamışlar. Dolayısıyla biraz farklı bir his de oldu. Doğrudan doğruya karakter siz oluyormuşsunuz ve onunla oynuyormuşsunuz gibi bir his de olmuş aslında. Güzel de olmuş. Tabii klavye mouse'la da oynanabilecek bir oyun bu arada. Onunla alakalı bir sıkıntı yok. Sadece bize oynatacakları yerde hani klavye mouse getirmemişler. Ondan ötürü gamepad'le oynamak durumunda kaldım diye söyleyeyim. Öyle bir zorunluluk yok yani. Neyse, aslında bu durum beni başta bir endişelendirdi de. Yani gamepad'le alışmak her zaman kolay olmuyor. Her tür oyunda benim için kolay olmayabiliyor. Ama Commandos Origins oynarken gayet hızlı bir biçimde adapte oldum. Çok temel mekaniklerini gördüm. Maksimum 20 dakika süren bir demo getirmişler zaten. Dolayısıyla çok devasa ileri seviye mekanikleri ya da bölümleri görme fırsatım zaten olmadı. Green Beret ve Marine, yani işte yüzücümüz, dalgıcımızla komandomuz aslında benim kontrolümdeydi oynadığım kesit esnasında. Bu karakterler de zaten oyunu bilenler için aynı yetenek serisiyle geliyorlar. Çok hızlı bir biçimde adapte oldum ve serinin temelindeki hissi de alabildim. O yüzden memnunum ve Commandos Origins'in de çıkması için artık gün sayıyorum diyebilirim. Deneme fırsatımın olması çok tatlı oldu. Bir de Atomfall'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Denemek için hani listemde olan oyunlardan bir tanesi değildi ama fırsat bulunca denedim çünkü potansiyeli olan bir oyun. Oynadığımda da bunu gördüm ama çok devasa bütçesi de yok. Oyun nasıl bir oyun diyecek olursanız first person bir aksiyon RPG oyunu Atomfall. Ben daha çok aksiyon kısmını deneme fırsatı bulabildim bu demosunda ve zorlayıcı bir yanı da var. Yani zaman zaman silah ve mermi de buluyorsunuz ama oyunun genelinde bunların kıtlığı da yaşanıyor. Yani sizi yakın dövüşe de yönlendiren bir yapısı var. Ya da en azından benim oynadığım kısımda öyleydi. Belki de ana oyun çıktığı zaman ilerleyen kısımlarda çok daha kolay bulunacak bir hale geliniyor olabilir. O tarafı daha tam bilemiyorum ama böyle ilginç bir evrende, güzel de gözüken bir evrende grafik olarak karakterimizle zorlu kombatlara da girebildiğimiz bir oyun buldum. Belli bir potansiyel gerçekten var. İyi düşünülmüş şeyler var. Evreni falan da güzel inşa etmişler. Karşımıza çıkan NPC düşmanlar falan da böyle değişik tiplerde falan.
Sizi zorlamayı da başarıyorlar böyle 2-3 kişi de denk geldikleri zaman bayağı dövebiliyorlar yani vesaire. Tam sürüme çıkacağı zaman bakıp bir şans vermeyi de açıkçası bugün denedikten sonra düşünmeye başladım. Çünkü yani hakikaten tatlı olan bir yanı var ama ya dediğim gibi böyle Double A gibi, yani hangi oyundan mesela örnek versem We Happy Few vardı arkadaşlar. We Happy Few'u andıran bir yanı var çünkü combat esnasında animasyonlarda böyle bir, yani bir glitch falan oluyor. Yani nasıl diyeyim, vuruyorsunuz ama işte tekstürler birbirine giriyor gibi böyle ufak tefek şeyler var. Zaten daha bu arada cilalanacaktır bu oyun muhakkak. Hani onlar düzeltilebilecek de şeyler. Tam sürümüne tekrardan bakmak gerekiyor ama şu aşamada combat'ı öyle tam böyle tatmin edici seviyede diyebileceğim bir yerde değildi ama kötü de değildi. Onu da net bir biçimde söyleyebilirim. O yüzden biraz potansiyeli olduğunu düşünüyorum ve söylüyorum. İlginç bir evrendeyiz ve ilginç görevler de var diye de söyleyebilirim. En azından oynadığım kadarıyla. Dolayısıyla ilgimi çekti ve sizlere de eğer göz atmadıysanız göz atmanızı da tavsiye edeceğim bir oyun oldu. Atomfall. Bu videoda böyle bir şekilde size 4 oyunu paketlemek istedim arkadaşlar. 3 tanesi zaten istek listemdeydi. Atomfall da bu sayede benim genel istek listeme girmeyi de başarmış bir oyun oldu. Her birisi kendi çapında tatmin edici tecrübelerdi. Dolayısıyla ben gayet memnunum bu oyunları da denediğime. Ama şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim diye de bir kez daha ekleyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.